Evet arkadaşlar, lambalara giriş devam ediyoruz. Şimdi yine Ohm kanunundaki direnç, potansiyel fark ve akım arasındaki ilişkiyi farklı bir boyutla inceleyelim. Acaba R eşittir V bölü I formülünde R ile V arasındaki ilişki nedir demiştik ve direnci artırsak voltaj artar mı sorusuna hayır artmaz demiştik. Çünkü bu şelalenin yüksekliğini değiştirmez arkadaşlar. Bunun burada oluşu şelalenin yüksekliğini değiştirmiyor. Bunu bir şelale gibi düşünmüştük. Peki şelalenin yüksekliği değişirse bu direncin değeri değişir mi? Böyle bir soru soralım. Aklımıza gelmiş olabilir. Hadi bunu yapalım. Şelaleme gidiyorum. Şu yüz yirmiyi mesela daha düşük bir değere çekiyorum. Şu anda bakın önce bu haliyle bir görelim. Direncimizi devreye taktık. Akımımızı da burada görelim. İşte şurada da akımımız. Bakın akımımız bir. Yani yüz yirmi bölü bir R'yi veriyor mu? Veriyor. Burada tamam. Şimdi az önce söylediğimiz şeye geri dönelim. Bakalım voltajı değiştirmek, yani potansiyel farkı, şelalenin yüksekliğini değiştirmek acaba direnci değiştirir mi? Şimdi mantık olarak değiştirmez. Çünkü niye? E, direnç kendi başına bir şey yani. Yapılmış, üretilmiş bir şey. Şurada bir değişiklik yapınca sen şu pili değiştirdiğin zaman bu değişir mi? E, değişmez. E, tamam ama görelim bir kalbimiz mutmain olsun. Gelelim şu yüz yirmiyi bakın arkadaşlar aşağıda bir değere çekeyim. Mesela küçük bir değer olsun bu. Ne gibi? Şöyle bir değer olsun. yirmi dokuz buçuk volt yapalım. Hadi bakalım devremizi bağlayalım. Bakın şimdi ne oldu arkadaşlar? yirmi dokuz buçuk voltluk bir potansiyel fark var. Lambamız ne yapıyor? Yanıyor. Peki direnç değişti mi? E, değişmedi. Niye değişmedi? E, çünkü alakası yok. Peki akım ne oldu? Akım değişti. sıfır virgül yirmi beş ampere düştü. Bak az önce yüz yirmi volt koyduğumda direncim de yüz yirmi iken akımım sıfır virgül yirmi beş değil birdi. Demek ki sen eğer R eşittir V bölü I formülünde potansiyel farkı değiştirirsen akım da bundan etkilenir. Şelalenin akma şiddeti, akımı ne olur? Etkilenir. Ne ile orantılı? Potansiyel farkla akım doğru orantılı. Dolayısıyla potansiyel farkı artırırsan akım artar, azaltırsan akım azalır. Hadi şimdi bunu eski haline getirelim. Şu potansiyel fark oluşturan üreticimizi yüz yirmi volt seviyesine çıkaralım. Bu ne demek? Yani üreticinin ucunda yüz yirmi volt var, şurada sıfır var demek. İşte bak fark oluşturdu. Böylece bu şelaleyi oluşturabilmiş olduk. Peki arkadaşlar, voltajla akımı da bu arada konuşmuş olduk. Dirençle akım arasında nasıl bir alaka var? Yani ben Akımı artırsam direnç artar mı? Arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Direnç akımı etkiliyor. Yani siz buraya bir direnç, bir zorluk koyduğunuz zaman, şelalenin önüne bir engel, zorlaştırıcı bir şey koyduğunuz zaman o akım, şelalenin akımı bundan etkileniyor. Akım direnci etkilemiyor. Yani ne yapacağız o zaman? Eğer direncimizi şöyle azaltırsak, akım bakın şu anda bir. Şimdi direnci azaltıyorum. Azalttım, azalttım, azalttım. Ne oldu? Akım arttı. Demek ki R eşittir V bölü I formülünde R ile I arasındaki ilişki ters orantı ilişkisi. Bunu da burada görmüş oldunuz. Zaten giriş bölümünde anlattığımız bir konuydu. Dirençle akım arasındaki ilişki. Evet arkadaşlar, şimdi bu bilgilerden yararlanarak lambalar konusunu biraz daha iyi anlayabiliriz. Ne gibi? Ne yapacağız mesela? Şimdi arkadaşlar şurada bakın akıma gelin bir kontrol edelim. Şuradaki akımla buradaki akım aynı mıdır? E, aynıdır. Niye? E, şelalenin suyu bu. İster burada bakın, ister aşağıda bakın. Peki arkadaşlar kontrol edelim mi? Hadi edelim. Şunu birleştirelim. Son bu arada otuz saniyemizmiş. Devamını diğer videoya aktarıyorum. Diğer videoda arkadaşlar bundan sonraki video videonun hemen sonunda tıklayarak devamını izleyin. Tartışmalara devam edelim. İşin içine başka şeyler de katalım. Seri bağlamalar, paralel bağlamalar, lambaların durumları, bunları da kurcalayalım. Haydi bakalım.